Evet, merhaba. Ee, hep bir kişi varız şu anda. Ee, bugün evin başka bir odasındayım şu anda. Ee, ve izleyen dostlarımız vardı. Ee, onlar iyi bilecekler. Bizim evde enteresan bir durum var. Ee, fiber altyapımız var güya internet olarak ama e, evimizin farklı odalarında farklı e, güçte ve merhabalar Vedat Bey, e, bir internet çekim gücüne sahibiz. E, o yüzden de daha önce bunu düzelttirmiştik. E, herkese merhabalar, selamlar, hoş geldiniz. Böyle e, koronavirüsünden evlere kapandığımız bir günde deneme adı altında bir yayın açtık. E, mesajlarını da burada görüyorum. E, abi beş kez router alabilirsen odadaki değişimden minimum etkilenirsin demiş. Ha, şimdi onu soracağım öncelikle sizlere. Çünkü bizim e, önce ben sorumu sorayım, ondan sonra e, konuşmaya devam edelim arkadaşlar. Şimdi başka odalarda e, daha önce salonda yapıyordum. Ya şimdi komple bu odayı artık e, tamamen çalışma e, moduna getireceğim. Çünkü hatırlarsanız sizlere de burada anlatmıştım. E, bir oda çok dolu falan demiştim. İşte orayı boşaltmaya çalıştım falan bugün. Ee, hani buraya kapanayım, işlerimi buradan yapayım diyorum. Ama internet nasıl? Ee, bir kopma var mı yayından? Yayınları da buradan yapayım istiyorum. Ee, internette herhangi bir sıkıntı var mı? Bir yayında bir kopma, donma var mı? Öncelikle onu sorayım size. Ee, hani oradan bir sizden e, olumlu cevap verirse e, arada kalite düşüşü oluyor yayına demiş Recep kardeşim. E, kalite düşüşünden şey nasıl abi e, Recep'cim? Yani görüntü kalitesi mi düşüyor? Mesela şu anda H D olarak çekiyoruz bunu ama e, hani görüntü kalitesi derken çamurlaşıyor abi demiş mesela Recep. Hükümet neden emeklileri hala çok konu e, başta oldu ve şimdi de zaman zaman oluyor. E, ses çınlıyor diyenleriniz var. E, belki odadaki boşluktan kaynaklı olabilir. Onu ona bakacağız. E, bir de mikrofon alacağız yani artık böyle başka bir, çünkü yaka mikrofonumuz var şu anda mesela. E, bir de aslında onunla deneyelim değil mi? Çünkü telefonda oldu da bu alt arkadaşlar alt ses geliyordu. Ondan dolayı da e, alttan ses geldiği için e, şey yapamıyorduk. Deneyelim. E, şu an sesim nasıl e, geliyor size acaba? Ses nasıl arkadaşlar şu anda? Ses nasıl şu anda arkadaşlar? Evet. Ses mikrofon.
Mikrofon fark etti mi seste? Ee, yani mikrofonu şu anda taktım telefona. Ee, mikrofonu takmam bir şey fark ettirdi mi? Ben bilmiyorum tabii. Hani siz biliyorsunuz şu anda yayında. Fark etti diyorsunuz. Ee, görüntü donuyor diyorsunuz bu sefer de. Arkadaşlar nasıl yapacağız? Ya bu, bu, vallahi inşallah buradan o zaman şunu şöyle madem fark etti. Şöyle koyalım. Mikrofondan devam edelim. Ha, mikrofonla devam edelim. Ee, mikrofonu şöyle tamam yapalım. Tamam mı? Ses iyi mi arkadaşlar? Görüntü donması yüz T L civarı çözülür abi. beş G H Z router en uygun çözüm. Yani bu, bu donmayı böyle mi çözüyoruz arkadaşlar? Recep'cim sen bana D M'den mesaj at. Tamam mı? Çünkü benim bunu çözmem lazım. Yani anlayamıyorum. Arkadaşlar bu arada şöyle bir durum var. İsyan ediyorum ben buna. Az önce de Süper Online'a isyan ettim. Hepimiz evlerimizde sonuç itibariyle bu telekomları yani şey interneti işte Telekom'dan, Turkcell'den, bir altyapı şirketinden kullanıyoruz. Doğru mu? Ben açıyorum şimdi. Az önce dedim ki ya benim salonumda internette hiçbir sıkıntı yok. Gayet hızlı, gayet iyi. Ama benim diğer odalarımda, mutfağımda, diğer odalarıma gittiğimde internette sıkıntı oluyor. Bana verilen cevap aynen şu arkadaşlar. İnsan sağlığından dolayı e, modem modemlerin belli bir mesafeden sonra çekim gücü düşüyor. Ya arkadaşlar bu kadar saçma sapan bir şey olabilir mi? Modeme uzaklaştığım zaman düşüyormuş arkadaşlar. Ee, bana süper yani, e, kesil, azıcık kesildi şimdi. Ya bunun için mi fatura ödüyoruz biz yani? Ee, şu an ama ses herhalde daha iyi. Mikrofondan sonra ses daha iyi değil mi dostlar? Wi-Fi RAM Extender var. Yayın aktarıcı demiş. Abi salonda çekip diğer odada çekmemesi duvarlar yüzünden modem iki dört gigahertz yayın yapıyordur. Çekim gücü düşer. beş gigahertz alırsan bir dakika. beş gigahertz alırsan her odada neredeyse kayıpsız internete girebilirsin. Ha bir dakika. Şimdi modemden mi kaynaklı? Bizim modem mi değiştirmemiz lazım? Yani ne gerekiyorsa onu yapalım arkadaşlar. Modemin belli bir çekim gücü var hocam. Uzaklaştıkça daha az çeker. Vallahi arkadaşlar ben bir şey söyleyeyim. Yani şu anda modemden en fazla hani salondan ne bileyim herhalde bir yedi sekiz metre fazla uzaklaştım. Şimdi o zaman bana modem tavsiyenizi verirseniz arkadaşlar ne, ne alayım ben? Başka bir modem alayım o zaman. Ee, hiç kayıpsız yayınlar yapalım buralardan. Çünkü çünkü sizlere bir duyurum da olacak bu deneme yayında. Aslında bunu başka bir şekilde ben e, duyuracaktım ama e, madem buradasınız, burada olanlar en azından e, bugün e, söylerdi. <laughs> Dürüst olsalar size dandik modem çaktık derlerdi. Modeminiz dandiktir demiş bir tane dostumuz.
Aç kelimesi içeren herhangi bir modem olabilir abi. beş gigahertz yayın yapan. E, anten yukarı baksın, kablo ile bağlanın, kayıp da olmaz demiş e, bir başka dostumuz. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın. <clears throat> Ben bundan sonra e, böyle bir iki gün içerisinde hatta e, şöyle bir şey yapmak istiyorum. E, modem arayüzüne gir, Wi-Fi performansını yüzde yüz yap, yüzde elli, yüzde yirmi beş seçenekleri var demiş bir dostumuz. O kadar teknikten anlamıyoruz maalesef. E, kapıyı açık tut tavsiyesi geldi Ali dostumuz Ali Bey'den. E, inşallah e, yani bu modem, yeni bir modem alarak çözebiliyorsak iyi. E, Tamam, o zaman yeni modem alacağız yani sıkı. Recep'cim senden ricam, sen bana D M'den, Twitter'da D M'den bana bir e, marka model bir şey at. E, ben o modemi alayım. Tamam mı? Öyle yapalım. Şimdi modem marka modeli neyi söyle çözelim, boşa para vermemiş biliyorsunuz. Z X L olması lazım o şeyin, e, bizim modelin. Leyla Cem, merhabalar, bugün ilk kez izliyorum siz demiş. Merhabalar Leyla Hanım. Hocam en sağlıklısı kablolu bağlantı olur. yedi sekiz metrelik bir kabloyla bağlanabilirsiniz demiş. Ee, tabii o da bir seçenek. Wi-Fi ile kablo arasında yüzde elli performans farkı olur demiş bir başka dostumuz da. Ee, hepinizin e, destekleri için. Üstadım dünkü flotu okudum. Bu Siemens üzerine ayrı bir flot yapmayı düşünür müsünüz? Vallahi düşünülür çünkü Siemens'ten hani flot değil, yani cilt cilt kitap olur desek yeridir Veysel Bey. E, kablo seçenek ama konfor kaybı açısından kay, konfor kaybı olur, taşıması problem demiş Recep kardeşim. Recep'cim sen bana bir e, yine modem marka model at. E, dediğim gibi Z X L bu arada benim şu anki şeyim, e, modemim. Emekliler neden bu kadar yardım yaptı? Çalışanlar unuttu. Emekliler aslında yapılan bir şey yok arkadaşlar. Zaten emekli bin beş yüzden aşağı ben maaş alan emekli olduğunu da zannetmiyorum. Vardıysa da bilmiyorum. Ama çok fazla zaten bin beş yüz liradan aşağı yapılan bir şey yok emeklilere, e, yani somut yardım açısından bakıldığında. E, e, o yüzden de çok fazla bir şey yapılmış değil. Ha, bu arada e, bir, bir şey söylüyordum ben, o arada kaynadı. Arkadaşlar ya aslında şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Yani her gün saat sekiz gibi falan böyle alternatif bir haber bülteni yapalım buradan. Yani e, tabii görüntülü değil ama e, ne yapalım, akşam akşama kadar diyorum haberleri alayım, bir toparlayayım. Alternatif farklı bazı özel haberler olursa özel haberler zaten. Onun dışında da haberlere farklı açıdan bakacağımız bir e, haber bülteni yapalım diyorum akşam, ne dersiniz? E, Böyle bir düşüncem var. Yani şimdi tabii e, mesela e, Bakan Berat Bey'in, e, damat Berat Bey'in bugün yaptığı açıklamalar. Yani işte e, malum havuz medyasında e, görüldüğü şekilde değil de e, onu çok daha farklı şekilde göreceğimiz e, alternatif böyle bir e, haber bülteni yapalım istiyorum. E, ne dersiniz? E, sizlerin fikirleri ne olur bu anlamda? E, iletirseniz sevinirim. Sohbet etmiş oluruz hem bu anlamda. Ses sıkıntısını da biraz olsun çözdük herhalde bu şekilde. Doğru mudur? Evet arkadaşlar. Ee, Ravza Doğan, bugünün konusu nedir? Valla şu anda deneme yayınındayız. Ee, başka bir odaya geçtik. İnternet çekiyor mu çekmiyor mu ama bu arada sohbet ediyoruz işte. Ee, Leyla Hanım haberlerinizi dört gözle bekleriz vallahi demiş. Çok teşekkür ederim. Ee, yani böyle bir alternatif bir gün, gündem değerlendirmesi yapmış oluruz. Böyle bir alternatif ana haber bültenimiz olmuş olur. Ee, sizlerle beraber her gün saat sekizde e, burada buluşmaya başlarız. İlk başlarda e, böyle yine biz bize oluruz herhalde büyük ihtimalle otuz kişi kırk kişi ama daha sonra belki e, sayımız da artar. E, alternatif bir e, bakış açısı yaratabiliriz belki bu bültenle. E, bugün evet e, damat Berat Bey'i gördük. E, maşallah yine e, ekonomimizin nasıl muhteşem olduğunu bize anlattı. E, bu muhteşem ekonomi gerçekten arkadaşlar artık baydı yani. Bu, bu söylem e, bay, gerçekten baydı. E, şimdi diyor ki e, Berat Bey, biz diyor herhangi diyor bir diyor e, sıkıntı beklemiyoruz. İşte koronavirüs tamam dünyayı vurdu falan ama yani Türkçe mealini, mealini söylüyorum konuşmanın. E, yani Türkçe meal diyorum çünkü normal şartlarda konuştuklarını bizim zaten normal anlamamız mümkün değil. Yani o yüzden Türkçe meal diyorum. Yani diyor ki biz diyor yıl sonu büyüme rakamlarımızı da tutturacağız. Hatta daha fazla diyor bekle, beklentilerimizden de daha fazla büyüyeceğiz. Şimdi tabii ben Twitter'da da tweet attım bu konuyla alakalı. Ya şimdi ekonomi dediğiniz şey bir bilim dalı. Somut verilerle işliyor bu iş. Ee, çok merak ediyorum acaba. Yani şimdi bütün dünya küresel bir ekonomik kriz e, eşiğinde. Acaba biz Türkiye olarak hangi ekonomik parametrelerimizde yaşanacak olan o muhteşem düzelmeyle e, yıl sonunda bizim beklediğimiz e, büyüme hedefinden daha da yüksek bir büyüme elde edeceğiz? Çok merak ediyorum. Mesela bütün dünya şu anda e, kendisini adeta kapattı. Ne yapıyor? Yani özellikle ithala, e, ithalat yapmıyor. E şimdi dünya ithalat yapmazken acaba bizim ihracat rakamlarımızda muhteşem patlamalar mı olacak ki bizim ihracat yapan pek çok KOBİ'mizin de bu süreçte e, iflas bayrağını çekmesi olası.
En önemli gelir kalemlerimizden bir tanesi turizm. Şimdi turizm gelir kalemlerimiz gerçekten çok önemli bütçe içerisinde. Acaba dünya koronavirüs salgı, virüs salgını nedeniyle e, turizm sektörünün son belki de on yılda gördüğü en kötü sezonu görmeye hazırlanırken, çünkü ins- e, insanlar seyahat etmeyecekler. Evet. Tekrar geldim. Koptuğunu anlayamadım. E, bilmiyorum şu anda niye koptuğunu. E, siz işte bundan bahsediyorum arkadaşlar. Böyle enteresan enteresan işler oluyor. Ee, az önce Sayın Damat Berat Bey'den bahsediyorduk. Ee, ama işte o esnada yayın koptu. Ee, evet, yayın kesildi. Ee, yani şimdi evet, bugün mesela de Berat Bey'i izlerken şaşkınlıktan e, hakikaten ülkecek yine şaş e, dilimizi yuttuk, küçük dilimizi yuttuk. E, herhalde benim gördüğüm, gözlemlediğim